Dalgalar kıyıya vuruyordu. Yalnızlığıma ritmik bir ninni gibi. Her bir dalga içimdeki sessizliği daha da derinleştiriyordu. Kendimi ıssız bir adada gemi enkazı geçirmiş, medeniyetten uzakta buldum. Bu yalnızlık içimdeki en derin korkuları su yüzüne çıkarıyordu. Korku beni kemiriyordu, İlkel bir içgüdü duyularımı ele geçirmek üzereydi. Her çıtırtı, her gölge tehlikenin habercisi gibiydi. Yine de dehşetin ortasında içimde bir kararlılık kıvılcımı belirdi. Bu kıvılcım hayatta kalma arzusunu ateşliyordu. Hayatta kalmak bir seçenek değildi, bir zorunluluktu. Her hareketim, her düşüncem bu zorunluluğa hizmet ediyordu. Tuzlu hava ciğerlerimi doldururken etrafımı inceledim. Her nefes bana yaşamın değerini hatırlatıyordu. Yemyeşil bitki örtüsü adayı kaplamıştı. Gökyüzünün masmavi fonuna karşı canlı bir yeşil. Bu manzara doğanın gücünü ve güzelliğini gözler önüne seriyordu. Yüksek ağaçlar esintide hafifçe sallanıyor, yaprakları sanki cesaret fısıltıları gibi hışırdıyordu. Bu fısıltılar bana güç veriyordu. Önceliğim güvenli bir sığınak, elementlerden korunaklı bir yer bulmaktı. Bu arayış hayatta kalma mücadelesinin ilk adımıydı. Güneş acımasızca vuruyordu ve gecenin karanlığı yaklaşırken tehdit oluşturuyordu. Bu zıtlık doğanın acımasızlığını gözler önüne seriyordu. Yenilenen bir azimle keşfe başladım. Gözlerim uygun bir yer arıyordu. Her adım beni hayatta kalmaya bir adım daha yaklaştırıyordu. Bir zamanlar korku sembolü olan ada besleyici yönünü göstermeye başladı. Bu ada zamanla bir sığınak ve yaşam kaynağı haline geldi. Kayaların arasında gizlenmiş küçük bir mağara keşfettim. Elementlere karşı doğal bir kale. Bu mağara doğanın bana sunduğu bir lütuf gibiydi. Lüks değildi ama koruma sağlıyordu ve bu koruma hayatta kalmam için yeterliydi. Toparlanıp bir sonraki hamlemi planlayabileceğim bir yer. Bu mağara bana güvenli bir sığınak sağladı. İlk sığınağım güvence altına alındığında düşüncelerim hayatta kalmanın temellerine yöneldi: su ve ateş. Bu iki unsur hayatta kalmamın anahtarıydı. Susuzluk büyük bir tehditti ve yaklaşan gece sıcaklıkta ürpertici bir düşüş vaat ediyordu. Gece soğuk ve acımasız olacaktı. Bir tatlı su kaynağı ve ateş yakmanın bir yolunu bulmam gerekiyordu. Hayatta kalmak için iki temel unsur. Bu unsurlar olmadan adada uzun süre dayanamazdım. Aramalarım beni suyu pürüzsüz taşların üzerinden akan küçük bir dereye götürdü. Bu dere bana hayat veren bir kaynak oldu. Susuzluğumu gidererek ve tükenmiş vücudumu tazeleyerek derin derin içtim. Bu su bana yeni bir enerji verdi. Su ihtiyacım karşılandığında dikkatimi bir sonraki mücadeleye çevirdim. Ateş yakmak. Ateş gece boyunca beni sıcak tutacak ve vahşi hayvanlardan koruyacaktı.
Seçtiğim mağara hemen barınak sağlasa da iyileştirmelere ihtiyaç duyuyordu. Büyük yapraklar ve dallar toplayarak girişinde derme çatma bir bariyer oluşturdum. Bu, rüzgara ve yağmura karşı ek koruma sağlayacak ve bir güvenlik hissi verecekti. Bir zamanlar kayadaki basit bir oyuk olan mağara bir eve dönüşüyordu. Daha rahat bir yatak oluşturmak için yumuşak yosun ve kuru yapraklar topladım. Zorluklar karşısında küçük konforlar büyük bir fark yarattı. Daha yaşanabilir bir alan yaratmak moralimi yükseltti. Bir şeyler inşa etmek, yoktan bir şey yaratmak bana bir amaç duygusu verdi. Su güvendeydi ama açlık sancıları artıyordu. Adanın sundukları geçimimin anahtarıydı. Yenilebilir bitkileri keşfetmeye başladım. Dikkatlice tüketilmesi güvenli olanları belirledim. Belgesellerden ve hayatta kalma rehberlerinden edinilen bilgiler en değerli aracım oldu. Canlı renkleri bir besin işareti olan meyveler keşfettim. Zehirli olmadıklarından emin olmak için dikkatlice tattım. Tatlı meyve suyu ağzımda patladı. Kemiren açlığa karşı hoş bir rahatlama. Kıyı kayaları yaşamla doluydu. Midye ve istiridyeleri dikkatlice açtım. Denizin tuzlu tadını çıkardım. Balık tutmak bir sonraki girişimim oldu. Sivriltilmiş bir daldan kaba bir mızrak yaptım. Ateş yakmak bir sonraki önceliğimdi. Kuru çıra, küçük dallar ve daha büyük dallar toplayıp piramit şeklinde düzenledim. El matkabı yöntemini kullanarak bir tahta parçasına sürtünme ve ısı oluşturarak bir sopayı özenle döndürdüm. Ellerim ağrıyordu ve alnımdan ter damlıyordu ama yılmadım. Bir sonsuzluk gibi görünen bir sürenin ardından ince bir duman kıvrıldı ve ardından küçük bir kor belirdi. Nazikçe koru üfledim, aleve dönüştürdüm. Ateş çatırdadı ve dans etti, elementlere karşı zaferimin bir sembolü. Yaklaşan karanlıkta bir sıcaklık kaynağı, bir umut ışığıydı. İlk yemeğimi açık ateşte pişirmek derin bir deneyimdi. Sadece hayatta kalmıyordum, zorluklar karşısında yaşıyor, adapte oluyor ve gelişiyordum. Gün ışığı azaldıkça ada dönüştü. Karanlık yavaşça her köşeyi sardı. Ormanın sesleri yoğunlaştı, görünmeyen yaratıkların bir senfonisi. Hışırtılı yapraklar, cıvıldayan böcekler ve rüzgarın hafif uğultusu, uzaktan gelen kuş sesleri, hepsi adanın gece korosunun bir parçasıydı. Her ses, doğanın kendi melodisini oluşturuyordu. Ben onların dünyasında bir davetsiz misafirdim, eski ritüellerinin sessiz bir gözlemcisi. Bu kadim ormanın sırlarına tanıklık ediyordum. Gece gökyüzü nefes kesici bir manzaraydı. Yıldızlar adeta bir mücevher gibi parlıyordu. Milyonlarca yıldız yukarıda parıldıyordu. Daha önce hiç görmediğim gibi göksel bir goblen. Her biri bir hikaye anlatıyordu. Kadife gökyüzündeki parlak bir küre olan ay, adaya uhrevi bir parıltı yaydı.
Ay ışığı her şeyi büyülü bir hale getiriyordu. Evrenle derin bir bağ hissettim. Kendimden daha büyük bir şeye ait olma hissi. Bu bağ ruhumu huzurla doldurdu. Karanlıkta belirli bir sihir, bir gizem ve merak duygusu vardı. Düşünme, iç gözlem zamanıydı. Her şeyin anlamını sorguluyordum. Adanın yalnızlığı hem bir meydan okuma hem de bir armağandı. Bu yalnızlık içsel bir yolculuğa çıkmamı sağladı. İlk gece en zoru oldu. Karanlık her sesi, yapraklardaki her hışırtıyı, her dal kırılmasını güçlendirdi. Hayal gücüm, gölgelerde gizlenen görünmeyen yırtıcıların görüntülerini canlandırarak çılgına döndü. Korku sürekli bir arkadaştı, zihinsel gücümün bir testi. Uyku, uyanıklık anlarıyla kesintiye uğrayan düzensizdi. Gecenin alışılmadık sesleri beni diken üstünde tuttu. Ama her geçen saatle korkum azalmaya başladı. Yerini büyüyen bir kabullenme duygusu aldı. Karanlık, yalnızlığımın, kırılganlığımın sürekli bir hatırlatıcısıydı. Ama aynı zamanda bir öğretmendi. Hayatta kalma sanatında sert ama gerekli bir eğitmen. Mağara girişinden süzülen ilk güneş ışınları hoş bir manzaraydı. Yanlarında bir rahatlama duygusu, yeni bir başlangıç sözü getirdiler. Gece bitmişti ve ben hayatta kalmıştım. Karanlıkta çok tehditkar görünen ada, şimdi şafağın altın ışığında yıkanmış, davetkar görünüyordu. Mağaradan çıkarken yenilenmiş bir umut hissettim. Hava taze ve canlıydı. Okyanusun kokusunu ve ormanın toprak kokusunu taşıyordu. Ada uyanıyordu ve ben de onunla birlikte uyanıyordum. Gecenin zorlukları beni hem fiziksel hem de zihinsel olarak güçlendirmişti. Yükselen güneş gökyüzünü turuncu, pembe ve mor tonlarında boyadı. Beni hayranlıkla dolduran nefes kesici bir gösteri. Ada beni hiç düşünmediğim şekillerde test etti. Beni hem fiziksel hem de zihinsel olarak sınırlarıma kadar zorladı. Ama aynı zamanda içimde hiç bilmediğim bir gücü de ortaya çıkardı. Korkularımla yüzleştim, şüphelerimin üstesinden geldim ve her zamankinden daha güçlü, daha dirençli çıktım. Bu deneyim bana uyum sağlamanın, becerikliliğin, azmin önemini öğretti. Elimdekilerle yetinmeyi, doğaçlama yapmayı, yenilik yapmayı öğrendim. Ada benim potam olmuştu. Beni daha yetenekli, daha özgüvenli bir birey haline getirmişti. Yalnızlık zorlu olmuştu ama aynı zamanda bir armağandı. Ada benim öğretmenimdi, sert ama bilge bir eğitmen. Bana doğaya saygının, çevreyle uyum içinde yaşamanın önemini öğretti.
Tüm canlıların birbirine bağlılığını, adadaki yaşamı sürdüren hassas dengeyi takdir etmeyi öğrendim. Ada bana aynı zamanda sadelik değerini, daha azıyla yaşamayı da öğretti. Gerçek mutluluğun maddi varlıklarda değil, hayatın basit zevklerinde olduğunu keşfettim. Ada bir sınıftı, öğrenme ve büyüme yeriydi. Adayı değişmiş bir insan olarak terk ediyordum. Deneyimle dönüşmüştüm. Kurtarılma günüm geldi, acı tatlı bir an. Medeniyete dönmek, sevdiklerimle yeniden bir araya gelmek için minnettardım. Ama aynı zamanda kendimin bir parçasını, adanın poasında dövülmüş bir parçasını da geride bırakıyordum. Kurtarma teknesine adım atarken içimde karmaşık duygularla adaya geriye baktım. Benim hapishanem, sığınağım, öğretmenimdi. Beni test etti, zorladı ve sonunda beni değiştirdi. Ada her zaman benim bir parçam olacak, gücümün, direncimin, hayatta kalma kapasitemin bir hatırlatıcısı. Adayı terk ediyordum ama ada beni asla gerçekten terk etmeyecekti.